كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi arkadaşlar burayı iyi dinleyin. Burada bulunanlardan illaki yüzde doksan dokuz nokta dokuzu bu ahvalde bulunmuştur. Evet. otuz dördüncü farz, kulağını fuhuş söz, yani fuhuş olan, kötü olan sözlerden ve çalgıdan, şarkıdan, türküden korumak. Yandı gülüm keten elva. Zaten maalesef küfür zaten her şeyden duyuyoruz. Geçen gün bir kardeşle, ismini vermeyeyim, o zaten anlayacak. Şuradan geliyoruz. Buradan tam Bağcılar Meydanı'na köşeden döneceğiz. Arabadayız. Arkadan bir küfür geldi ama üf dümdüz. Dedim ne oluyor arkadaş ya? Ama nasıl küfür ediyor biliyor musun? Hiçbir şey bırakmadan dümdüz gitti. Ben dedim kim bu çocuk dedim ya. Yanımızdan bir geçti, bir tane kızmış. Kız. Yani on beş on altı yaşlarında genç kız yani. Ama nasıl küfür ediyor biliyor musun? Nasıl küfür ediyor? Durmuyor yani. Hem yürüyor hem küfür ediyor. Ne demeye çalışıyorum? Artık küfür istemesek de duyuyoruz. Normal hale gelmiş. Küfür etmeyen adam dışlanıyor. Sen nasıl küfür etmiyorsun ya? Allah hiç mi küfür etmiyorsun? E etmiyorum da. Etmiyorum. Zorlama kardeşim. Yani küfür etmeyen dışlanacak hale gelmiş bu memlekette. Allah muhafaza. Dikkat edin. Bak bunu sürekli söylüyorum, bir daha söylüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeleri dedi ki annenize küfür etmeyin. Sahabeler dedi ki ya Resulallah neden annemize küfür edelim, kendi annemize? Ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Sizden biriniz başkasının annesine küfür ederse o kendi annesine küfür etmiş gibi günah yazılıyor. Daha da bir şey demeye gerek var mı? Yok. Kulağını fuhuş sözden yani küfürden ve çalgıdan korumak. Oho, nasıl yapacağız? Dükkanın önünden geçiyoruz, şarkı çalıyor. Bu da mı? Şimdi bu da var ama nasıl var? Duyarsın kardeşim, estağfurullah dersin, yolunu değiştirsin. Bu ayrı mesele. Ama bizde ne var? Eşlik etmek var. Oo ne güzel çalıyor be ordunun dereleri. Ben hafiften giriyorum yani. Sivas'ın yolları, Tokat'ın taşları neyse ne. Bizim millet ne yapıyor? Oo çıstak çıstak çıstak. Güzelmiş. Hemen oradan diyor şunu. Bilen var mı arkadaşlar bu şarkıyı? Lan ne oluyor mübarek adam? Uzak dur diyor sana ya. Her tarafımız çalgı çengi olmuş. İlahilerde bile tövbe estağfurullah dansöz oynatacak ilahiler var. Öyle kardeşim yani bazen duyuyoruz ya. İlahinin içinde bir darbuka çalıyor.
Yani bırak dansözü, adam oynar ilahide. Adam göbek atası geliyor kardeşim, şaka değil bu ya. İlahi ha. Böyle ilahi olur mu kardeşim? Asla caiz değil. Öyle çalgılı, çengili bilmem ne yok. Sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam defe müsaade etti. Ondan da kardeşim def derken hani kaside okursun. Böyle şeylere müsaade var. Bak Allah rızası için konuşuyorum. Bak bu adamların şarkılarını dinlemeyin. Bak bu adamların şarkılarını dinlemeyin, başınıza bela olur. Biz bununla alakalı sohbet yaptık. İlk başta ne yaptık? Top on yaptık değil mi? İnsanı kafir eden şarkılar top on. Top yetmedi. Ne oldu? Top yirmi oldu. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bugün fark ettim, top sayısı arttı. Top elliye kadar çıkar bu iş. Gerçekten bak ne Allah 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 ne sözler var. Yani vakit yok. Bir de onunla vakit harcayamam yani. Hani bazen hani böyle hani sırf hani bu da kafadan atıyor demesinler diye mecburen hani insanı kafir eden şarkı sözleri diye Google amcaya soruyoruz. Bugün karşıma ilk defa gördüğüm bir şey çıktı. Çok çıktı ama en böyle yani adamı komple kafir edecek şarkı sözlerinden bir tanesi. iki üç tane not aldım. Fazla not almadım. Allah'ım affet ya. Bunu söylerken vallahi utanıyorum ya. Diyor ki Yaradan'ın boş vaktine gelmiş deli yosma. Ya bu adam bitti ya. Bunu söyleyen bitti ya. Buna ritim tutturan bitti ya. Bu şarkıyı alkışlayan bitti. O her an bir işle meşguldür. Allah Celle Celaluhu. Bunu söyleyen çok insan da var normal vakitte için. Tövbe aşağı. Ya neyse o kelimelere girmek istemiyorum. Bu kelimeyi kullanan çok insan var. Hani birileri için. Tövbe aşağı, Allah diyor bunu boş vaktinde mi yarat? Tövbe estağfurullah. Neyse iki kere tekrar etmeyeyim de yani belaya bakar mısın? Ondan sonra Allah'ına kitabına sövüp saydım. Şarkı ha. Evet şarkı. Ya bu adam Müslüman kalabilir mi ya? Bunu dinleyen Müslüman kalabilir mi ya? Ya bu adamlardan Allah için uzak durun. Bu adamların şarkılarını dinlemeyin be kardeşim ya. Dinlemeyin ya. Uzak durun be kardeşim. Ama diyor bu şarkı farklı, o eski şarkısı. Ya adam dinden imandan sıyrıldı kardeşim. Manyak mısın sen? Ondan sonra sen gördüğüm son ilahsın. Üf. Şarkı sözüne bak. Sen gördüğüm son ilahsın. Ağzımı bozmayayım da şimdi. Ulan daha önce kaç tane ilah gördün? Kafasız. Bu nasıl bir saçmalıktır ya? Bu nasıl bir cesarettir ya? Bu sözleri yazarken bunlar ne içiyor çok merak ediyorum. Gerçekten normal bir Müslüman kafasıyla bu şarkı sözleri yazılamaz ya. Yazılan var, varsa böyle diyen delikanlı gelsin karşıma. Varsa bunu diyen gelsin karşıma. Normal bir Müslüman kafasıyla bu şarkı yazılır diyen gelsin. Ya bunu Vatikan'da yazdınız Ya da içkiliydiniz, sarhoşsunuz, uyuşturucu kullanıyorsunuz, esrar kullanıyorsunuz. Bir şekilde bir şey yaptınız yani. Daha da uzun liste, çok uzun. Fazla girmedim o işlere yani. Üç tanesi yeter zaten başlı başına. Böyle bir şey var mı ya? Haşa ve kella, Allah Celle Celle'den bahsederken kalbin titremesi lazımken bunlar tövbe estağfurullah sıradan normal bir şeymiş gibi konuşuyor. La ilahe illallah. Tansiyonum çıkıyor benim öyle şeylere ya. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Suç tabii ki de bunlarda var ama suç bunları dinleyende. Evet. Sen o şarkıyı dinlemesen, sen o adamdan uzak dursan bu adam ikinci klibini çekebilir mi? Çekemez. Nice öyle şarkıcılar yok oldu gitti. İlk şarkısı izlenmedi, kayboldu gitti. He? Adam öyle bir televizyon dizi kadrosu kuruyor ki yüzyılın kadrosu bilmem ne, işte bütün oyuncular orada. İşte en büyük en meşhur oyuncular. Bir bakıyorsun üçüncü bölümde büyük beklentilerle yapılan dizi final yaptı. Ne oldu? Rating olmadı. Ne oldu? İzlenmedi. Bak, en meşhur oyuncuların oynadığı diziler rating kurbanı oldu. Oluyor muymuş? Oluyormuş. Sen, ben, o, bu, şu, o şarkıları dinlemezsek, o şarkıları söylemezsek o adamlar piyasadan silinip gidecek. Nice artistler, nice şarkıcılar yok oldu gitti. Ama maalesef bizim millet oh gönder gelsin. İsyan var, yapıştır gelsin. Biri çıkar Hazreti Havva'ya, Hazreti Adem'e cahiller. Onu milyonlarca kişi savunur. Evet. Ne dedik? Kulağını fuhuş söz ve çalgıdan korumak. Arkadaşlar Allah rızası için. He, bir daha söylüyorum. Şimdi A V M'ye girdin. Ya zaten bizim A V M'ler de pavyon gibi. Her taraftan müzik çalıyor. Öyle kardeşim. Müzikale mi geldik, A V M'ye mi geldik belli değil. İlla ki bir şey için gidiyoruz kardeşim. Alışverişe gidiyoruz, bir şey yapıyoruz. Giriyoruz bir şekilde mecburiyetten yani. Abi kapıdan giriyorsun, müzik başlıyor. Her katta ayrı müzik. Orada o çalıyor. Burada ne yapacağız mübarek? Ne yapacaksın biliyor musun? Gerçekten Allah için söylüyorum. Duymamak isteyene Allah Celle Celaluhu duyurtmuyor. Nasıl oluyor? Çok basit bir örnek vereyim. Namaz kılmayan adam ezanı duyuyor mu? Duymuyor. Aldın mı örneğin büyüğünü? Bu örnek size yeter. Gerçekten duymamak isteyene Allah Celle Celaluhu duyurtmuyor. Bu da size benden nasihat olsun. Evet.